Karşınızda 2025'in en iyi fiyat performans telefonu. Ve kesinlikle çok ciddiyim, Honor 400 Pro en iyi benim diyen akıllı telefonlarla aynı özelliklere sahip ve onların üçte biri fiyatına satılıyor. Ekran AMOLED, 5000 nit parlaklığa sahip ve 120 Hz'lik tazeleme hızını destekliyor. İşlemci ayrı bir olay, Snapdragon 8 Gen 3 var. RAM'i de boş geçmemişler, 12 GB'lık RAM ile her türlü oyun, her türlü üretkenlik uygulamasını rahatlıkla bu telefonda çalıştırabiliyorsunuz. Bitti mi? Hayır, daha yeni başlıyoruz. Honor 400 Pro'da 200 megapiksel OIS'li ana kamera var ve harika fotoğraf çekiyor. Telefoto kamerayı da es geçmemişler. 50 megapiksellik yine OIS'li 3x optik zoom yapan bir telefoto kameramız var. Tabi ultra geniş açılı kamerayla son derece güzel olan ön kamerayı unutmayalım. Ve tüm bunların üzerine Honor 400 Pro 6000 mAh'lik dahili bataryaya sahip ve 100 wattlık hızlı şarjı destekliyor. Kablosuz da 50 wattı destekliyor. Ve tüm bu özelliklere sahip olan Honor 400 Pro 5G'yi yaklaşık 33 bin liralık bir fiyatla satın alabiliyorsunuz. Eğer bu ara bir akıllı telefona ihtiyacınız varsa Honor 400 Pro 5G'ye kesinlikle göz atın. Honor'un da Kasım fırsatları devam ediyor. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Bye.